Merhabalar. Ee, bu videoda temel inşaatlarında e, su yalıtımı konusuna e, değineceğim. Temel inşaatları esnasında e, bu şekilde temel çukurunun su ile dolması e, çalışma koşullarını güçleştirmektedir. Hatta bazen çalışmaları imkansız e, kılmaktadır. E, burada verimli bir e, çalışma e, gerçekleştirilebilmesi için e, temel çukuruna dolan suyun drenajının sağlanması gerekmektedir. E, drenaj sağlanmazsa e, şu an şekilde de görüldüğü gibi e, çalışma koşulları oldukça güçleşmektedir. E, burada e, düzgün bir çalışma yapılabilmesi açısından e, temel inşaatları esnasında e, temel çukuruna gelen suyun e, drenajının sağlanması gerekmektedir. E, bu drenaj sağlarken e, su seviyesini istediğimiz e, bir e, seviyeye kadar indirmek için e, belki e, o müsaitse e, çevre e, temel çukurunun dış taraflarından bir e, işte e, sondaj deliği oluşturarak e, veya bir delik içerisine pompa yerleştirerek e, bu e, pompa yardımıyla suyu ortamdan uzaklaştırabilir ve su seviyesini e, indirebilir. Böylelikle de e, temel çukuruna suyun e, dolmasını e, çalışmalar esnasında engelleyebiliriz. E, bu drenajı yaparken e, bir diğer yöntem de e, temel çukuru içerisinde kenarlardan e, eğim verilmiş e, suyun hareketi için e, doğru bir şekilde yönlendirilmiş, eğim verilmiş bir kanal kazmak ve suyun suyu kontrollü olarak e, bir yerde toplayabilmek, buradan drenajını sağlayabilmek e, de bir yöntemdir. Yani temel çukur içerisinde kenarlara yapılan bir kazı e, ile suyu yönlendirip e, suyu bir yere toplayıp oradan drenajını sağlayabiliriz yine pompa kullanarak. E, bu drenaj yaparken e, bu tabi yapacağımız temel çukuruna yapacağımız bu e, kenar temel çukur kenarlarındaki kazıların e, daha sonra binanın hizmet süresi içerisinde de yine drenaj e, sağlayacağını, bu yüzden e, avantajlı olduğunu ve gerekli olduğunu söylemeliyiz. Bakın bu resimde bir e, temel çukurun kenarından bir su kazı, bir kanal kazılmış, eğim verilmiş ve suyu istenilen şekilde e, yönlendirile, yönlendirmişler suyu. E, burada su toplanıyor bir yere. Daha sonra da e, şimdi bu tabi bu suyu toplamak için daha sonrasında da e, inşaat hizmet süresindeyken, bu bina hizmet süresindeyken de e, suyun, zeminden gelen suyun dren edilmesi için bu drenaj boruları tabii ki görev alacak. E, o yüzden bu drenaj borularının üzerine geçirimli bir çakıl dolgusu yapılıyor ve bu drenaj e, boruları da üstü delikli borular oluyor. Su geldiği zaman içine suyu alıp e, suyu aktarabiliyor ve bu e, eğimli kazılmış bir kanala, eğim verilmiş, düzgün bir eğimli kazılmış bir kanala e, yerleştirildiği zaman su kendi cazibesiyle akabiliyor. Mesela bu resimde de e, bir su toplama bacası görüyorsunuz. Buradan kazılmış e, bir su e, drenaj hattı var. Sonra geliyor su buraya aktarılıyor ve bu bacadan da pompa kullanılarak e, su dışarı atılabiliyor. E, temele gelen su. E, şimdi drenaj borularının üzerindeki bakın delikleri görüyorsunuz. Bu drenaj boruları delikli oluyor. Çünkü zeminden su geldiği zaman e, zemindeki suyun bu boruların içerisine girmesi için tabii keçe kullanmak da gerekiyor. Çünkü dışına, bu boruların dışına yapacağımız e, mesela çakıl dolgunun e, bu boruyu e, zarar vermemesi için de e, bakın genelde yine geçirimli keçelerle sarılmış borular, drenaj boruları kullanılır. Drenaj boruları da dediğimiz gibi delikli olur ve zeminden gelen su bu boruların içerisine girerek aktarılır. E, aktarılması için de suyun e, suyun kendi cazibesiyle ilerleyebilmesi için de e, düzgün bir eğimli e, bir şekilde kanalın içerisine yerleştirilmesi gerekiyor bu boruların. E, bu e, temel çukurun kenarına kazılan e, drenaj e, borusunun e, inşaat hizmeti esnasındaki bir şematik görüntüsü. Bakın borunun e, dışında çakıl kaplanıyor. Tabii ki e, binanın dışına da tabii ki yalıtım yapılacak. E, perdesine, temelin altına, bohçalamaya. E, bunlara zaten bu videoda şimdi sırası geldiği zaman değineceğiz. Burada çakıl e, görüyoruz. Çakıl e, buradaki amacı e, e, drenaj borularına gelen suyu e, geçirimli bir e, zemin malzemesi olduğu için, geçirimliliği yüksek olduğu için çakılın zeminden gelen suyu drenaj borusuna aktarmaktır. E, geçirimli bir malzeme kullanırız çünkü su geldiği zaman suyun e, drenaj borusunun içerisine iletilmesini sağlamak isteriz. Dediğimiz gibi drenaj borusunda da suları tabii ki belli bir yere kontrollü bir şekilde toplarız. Oradan da suyu e, dışarı atabiliriz. E, demiş olduğum gibi daha önce de e, suların e, dışarı atımı konusunda e, pompalar kullanabilmektedir ve pompanın kul, ku, e, kurulduğu seviyeye kadar su gelir ve daha sonra pompanın çektiği, yani suyu aldığı seviyenin üzerine pompa suyun çıkmasını engeller. O e, seviyeden yukarısına su çıkamaz. Çünkü pompa o seviyenin yukarısına çıkacak olan suyu dışarı atar ve su seviyesini e, belli bir e, istediğimiz bir kotta tutabiliriz. E, yani suyun bizim çalışacağımız temel çukurun içerisinde dolmasını pompa yardımıyla engelleyebiliriz. Evet, burada yine bir su toplama bacasında drenaj borusuyla aktarılmış su toplama bacasından işte pompayla beraber suyun e, dışarı atılmasına yönelik bir e, örnek. E, tabii temel inşaatları esnasındaki suyun drenajı e, önemli ve tabii ki e, daha sonrasında binanın hizmet süresi boyunca da binanın hem kullanım konforu açısından hem binanın e, hizmet ömrü, hizmet süresi açısından, binanın sağlığı açısından e, drenajın, e, pardon, drenaj ve su yalıtımının e, yapımı çok e, önemlidir. E, Dren, zeminden gelen suyun bir kere drenaj borusundan aktarılması sağlanmalı ve daha sonra binanın da iyi bir şekilde bohçalanması, yani su yalıtımının yapılması e, gerekiyor. E, aksi takdirde zeminden gelen su binamızın içine doluyor ve e, bina kullanımı esnasında e, işte o binadaki yaşayanlar e, bunlardan dolayı e, çok tabii rahatsızlık duyuyorlar. Yani bina binaya su, zeminden su gelmesi e, oldukça e, kötü. E, hem e, binanın kullanım konforu hem binanın hizmet süresi, binanın sağlığı açısından bu tip sorunların giderilmesi için e, düzgün, doğru bohçalama işleminin yapılması gerekiyor. Bohçalama işlemi, işlemi demek binanın hem e, radyenin altından e, bir yalıtım yapılması, daha sonra da bu yalıtımın yan duvarlara, perdelere doğru devam ettirilip e, hem yanlardan hem tabandan kesintisiz olarak su yalıtımı sağlanması anlamındadır. E, bu işlem için, su yalıtımı işlemi için öncelikle grobeton atılır ve grobetonun üzerine artık bu yalıtım e, kullanılır. Yani grobeton atıldıktan sonra, e, zemin tesviyesi yapıldıktan sonra radye demirleri bağlanmadan önce e, bu şekilde görmüş olduğumuz yalıtım e, malzemeleri, membranlar e, kullanılır. Burada e, birbirlerine kaynatılarak e, kullanılan işte geleneksel membran örtüleri e, görmekteyiz. Bunlar e, parça parça rulo haline gelir, birbirlerine bindirmeli bir şekilde kaynatılırlar. E, genelde işte en az on santim birbirlerine bindirmeli bir şekilde kaynatılırlar. E, kaynatırken e, birbirlerine bindirmeli bir şekilde e, bunları birbirlerine e, montajını yaparken şu şekilde görüldüğü gibi ısıl işlem kullanılır. İşte şalama veya pürmüz denilen işte bu e, ekipmanla ısıtılır. Bu e, malzeme ısıtıldığı zaman e, alttaki üstüne, yani üstüne bindirdiğimiz e, malzemeye yapışma özelliği gösterilir. Bunlar e, polimer bazı malzemelerdir. E, farklı tabii ki farklı membran malzemeleri vardır. İşte bütümlü membranlar vardır. E, farklı membran çeşitleri vardır. E, biraz kısaca buna da videonun ilerleyen kısmında e, değineceğim. E, şimdi burada ısıtıldığı zaman bu alttaki malzemeyle beraber ısıtıldığı zaman üzerine daha sonra geçildikten sonra üzerine işte silindirle beraber ezildikten sonra güzel yapışabilme özelliğine sahiptir. Tabii buradaki işçilik son derece önemli. Ee, burada işçiliğe bağlı hatalar e, çok maalesef olabilmekte. Yani işçilerin bazen acele etmesi, ustaların acele etmesi, iyi yapışmadan e, montaja devam etmesi, e, yani maalesef beraberinde su yalıtımında sorunlar oluşturmaktadır. Kesintisiz su yalıtımı sağlanamamaktadır. E, su yalıtımında kesik kesintiler olmaktadır ve bu su da e, bir nokta kadar boşluk bulsa da oradan e, yürümektedir. Dolayısıyla bu da binamızı kötü yönde etkilemektedir. Yani burada bir işçilik hatası e, beraberinde bir sürü masrafı e, boşa çıkartabilir. Yani çok e, düz, düzgün yapılması gereken bir işlem bu kaynatma işlemi. Birbirine kaynatma işlemi acele etmeden e, yeterli sıcaklık ve süre e, uygulanarak, yani yeterli sürede yeterli sıcaklık e, uygulanarak e, ve yeterli uygun bir şekilde bindirme ve e, yapıştırma işlemi, üzerinde silindirle ezme, geçme işlemi düzgün bir şekilde yapılarak dikkatli, iyi bir işçilikle yapılması gereken bir işlemdir. E, bunlar iyi yapıştıramazsınız, zaman içerisinde birbirlerine yapıştığı yerlerden ayrılabilmektedir. E, ilk yapıştırdığınız zaman yapışmış gibi görünüyor ama daha sonra iyi işçilik e, olmadığı durumda e, daha sonra bu montaj yerlerinden, bindirme yerlerinden e, ayrılabildiği de görülebilmektedir. Bu yüzden gerçekten işçilik, e, işçiliğin çok çok hassas olması gereken bir konu. E, bu, bu tür membran örtülerinin birbirine kaynatılarak e, kurulumu süreci. E, bunları tabii bu membran örtülerini oluşturduktan sonra bu bakın rayda dökülecek e, alan, şurada bakın tahta kalıp e, mevcut. Yani şu artık e, bu membran örtüleri yukarı doğru da çıkıyor. Yani tabana yapmışız grobetonun üzerine. Bunun üzerine radye dökülecek. Tabii radye dökülmeden önce de üzerine bir koruyucu şap atılıyor. E, bu ama alttan gelen bu membranın yana doğru devam etmesi lazım. Yana doğru e, şu bölgelerde, şu kesim, özellikle şu pah bölgelerinde e, e, su yalıtımının yine düzgün olması için iyi birleştirme, iyi montaj, iyi işçilik gerekiyor. Çünkü tabandan gelen yalıtım yan duvarları da dönmesi, düzgün bir şekilde dönmesi ve kesintisiz bir şekilde dönmesi e, önem arz ediyor. Evet, burada yine görüyoruz birbirine e, montajlanmış e, membranlar. Şimdi bunlar genelde e, tek kat olduğu zaman bu şekilde birbirine bindirmeli olarak gidiyor. Bir de çift kat olduğu zaman farklı doğrultularda da e, montajları yapılabiliyor. Örneğin burada mesela sağdan sola mesela bakın bir e, doğrultu var. Bunun üzerine bir kat daha membran yapmak isterseniz e, düzgün bir iyi bir membran uygulaması için buna tam dik yönde doğrultuda membranlarınızı kaynatmanızda e, fayda var. Bakın tam bu tabandan yan duvarlara dönen noktada işte bakın bu pah kısmında ne yapıyoruz? Ee, orada işte orada orada e, işçilik hataları olma olasılığı daha da fazla olduğu için oraya ekstra bir katman kaynatabiliriz. İşte köşe yalıtımı sağlaması açısından. Bu da ona yönelik bir e, uygulama. Tam bu köşelerde, çünkü tam dönme yerlerinde köşelerde e, iyi işçilik çok daha e, önem arz ediyor. Burada bakın tam o işte şimdi bu radyenin döküleceği yer. Bu da yan duvardan sonra devam edecek şimdi. Buradan e, yani radyenin yanı ve radyenin altı olarak tam bu köşeye dikkatli bir şekilde dönmemiz gerekiyor. Buraya ekstra burada buraya ekstra bir e, membran, e, köşeleri de ekstra membranlar, katman, köşe katmanları e, da konulabilmektedir. Burada da ona yönelik bir örnek e, görülmektedir. E, Membranları e, montajı yapıldıktan sonra demir donatı bağlanmadan önce demir donatının membranlara zarar vermemesi için, çünkü membranları yırtarsa o kadar kaynattığımız işçilik boşa gider. E, yırtılmaması lazım. Su yalıtımının kesintisiz olarak sağlanması lazım. O yüzden demir donatıların bağlanmadan önce şöyle ince bir koruyucu şap e, atılır üstüne membranın. Daha sonra demir donatı bağlamasına geçilebilir. Bazı uygulamalarda şapın altına işte X P S köpük üzerine şap atılıp alttaki membranı daha da korunaklı hale getirebilinen bir takım uygulamalarda mevcut. E, ne yaptık burada? Bakın ne yaptılar daha doğrusu burada. İnşaat radyenin e, demir donatılarını e, bağladılar. Şimdi de, e, şöyle sonra radye beton dökülecek. Burada az önce bahsetmiş olduğum köşedeki yalıtım çok önemli. Tam şu radyenin altı ve yanı. Daha sonra radye yanından şöyle yukarıdaki perde duvara devam edecek yalıtım. Şu köşelerin düzgün işçilikle yapılması, köşe bağlantılarının iyi olması çok önemli. Çünkü buralarda çok işçilik sorunu olabiliyor. Bu köşelerin yanı sıra tamamında iyi işçilik gerekiyor zaten. Mesela örneğin burada e, işte bir grobetonun üzerine yalıtım yapılmış. Şurada örneğin bir e, diyelim ki bir e, montaj hatası var. İyi ısıtılmadan üst üste bindirilmiş, arada boşluk oluşmuş. Buradan zeminden gelen su binanızın içine girebilir. <clears throat> Radyenize girebilir. E, radye veya işte bakın yandan e, bakın e, burada bir boşluk var. Zeminden su geliyor. Burada yalıtımda bir kesik oluşmuş. Yani burada da işçiliğe bağlı bir hata, e, iyi kaynatılamama hatası olabilir veya belki iş esnasında yüzey yırtıldı membranın, yani o da hassas bir konu. Buradan su geldiği zaman ne oluyor bakın, binanızın içine su girebilir. E, binanızdaki e, beton, binanızdaki beton su alır. Binanızdaki beton su alınca içerideki demir donatı paslanır. E, binanızın hizmet süresi azalır. Dolayısıyla yalıtım binanızın sağlığı açısından çok önemli ve ufacık nokta kadar boşluk bulsa da suyun oradan gireceğini tekrar hatırlatarak doğru işçilikle, düzgün işçilikle acele etmeden hassas yapılması gereken bir işlemdir membran kaynatma işlemleri. Burada bakın yan perde duvarların membranı yapılmış. İşte artık bu şeyden gelmiş, e, radyeyi yandan dönmüş, gelmiş yukarı yandan membran devam ettirilmiş. Burada pahlar e, işte kaynatılmış. Burada da yan duvarlarda yine aynı şekilde birbirine e, kaynatılarak e, uygulanan e, işte membran örtüleri e, kullanılabilir. Yine ısıl işlemde birbirine kaynatılarak veya e, işte membran konusunda farklı malzemeler de var e, günümüzde. Mesela bunlardan birisi poliüre dediğimiz püskürtülen e, membranlar ya da likit membran diye de geçiyor bunların e, bazıları. Yani likit membran e, veya püskürtme membran. Zaten püskürtme membran likit membrandır. Yani likit membranı püskürtüyorsunuz. Bunlar termoset türü polimerler. Yani bunlar bir, iki veya üç komponent olabilir. Polimerleşme öncesi sıvı fazla bileşenleri e, oluyor. Bunları bir makinede işte püskürttüğünüz zaman nozul ucunda bunlar birleşiyor. E, ve birleştikten sonra bunlar artık e, komponentler birleştikten sonra e, polimerleşme başlıyor. Bunu yüzeye püskürttükten sonra e, kısa süre içerisinde polimerleşme e, gerçekleşiyor ve katılaşıp yüzeye yapışmış bir şekilde püskürterek uygulanan bir membran oluşturabiliyorsunuz. Bu resimde gördüğünüz gibi. Bu püskürtme membranın avantajı e, gördüğünüz gibi hani ek yerleri yok. E, şu köşe yerlerinde falan e, püskürtme işlemi yaparken işçilik hatasından e, kaynaklanan bir takım sorunların e, olma riskinin daha az olduğunu söyleyebiliyoruz. Çünkü bakın bu köşelerde falan e, daha işçiliği daha kolay bunun. Direkt şöyle püskürterek kesintisiz su yalıtımını daha e, iyi bir şekilde sağlayabiliyorsunuz. Şu köşelerde özellikle bu işçilik çok önem arz ediyor. E, bütün yüzeyi daha hızlı, daha seri bir şekilde kaplayabiliyorsunuz. Hani ısıtma, birleştirme gibi ekstra işçilikler yok. Direkt püskürterek kaplayabiliyorsunuz. Ek yersiz, kesintisiz bir su yalıtımı e, pratik olarak sağlanabilmekte bu tür e, e, püskürtme membran malzemeleriyle. E, aslında geleneksel membrana kıyasla pek çok avantajı var ama e, işte biz geleneksel ürünleri çok hızlı terk edemiyoruz. Ama e, bu püskürtme membran da e, hızlı bir şekilde ülkemizde de yaygınlaştığında bir yandan onu da not edelim. Bu da bakın püskürtme membran e, uygulamasına bir örnek. Bu, bu yüzeye yine e, poliüre malzeme püskürtülmüş e, ve yüzeydeki bu yalıtım sağlayan bu malzeme püskürtülmüş halde işte görüntüsünü görebiliyoruz. Bu da bir inşaattan. E, tabii ki alttaki e, membran, yani radyenin altına konan, sonra yanlara döndürülen, radyenin yanından gelen membranla perdelerdeki uygulanan işte bu püskürtme membranın birbirlerine e, güzel e, yapışması önemli. Yani arada boşluklar kalmaması, birbirine bindirme yaparak e, güzel bir şekilde e, imalatın yapılması e, önemli. Yan duvarda ister püskürtme membran kullanalım, ister membran örtüsü kullanalım. Bu dediğimiz konu oldukça önemli. Yoksa yanlardan e, su binanın içine girer. O köşe dönme noktaları önemli. E, veya likit membranlar sürme şeklinde de uygulanabilir. E, fırçayla beraber sürülerek. E, bu bütün esaslı bir takım malzemeler e, su geçirimsizliği bulunan, aynı zamanda yüzeye e, membran örtüsü yapmadan önce de sürülebilir. Çünkü membranları da buna ısıl işlemle buna kaynatacağız. Yani membran geldiği zaman mesela bir membran örtüsü, bu bütünlü malzemeye yapışmasını sağlayacağız ısıt, ısıl işlemle beraber. Dolayısıyla hani normal membran kullandığımız zaman da yine böyle bir ön astar, bütünlü astar e, kullanıyoruz. E, tabii bir de şu var, perdelere e, yalıtım yaparken perdelerde yüzey, yüzey, yüzeyin e, çok şey girintili çıkıntılı olmasını e, çok istemeyiz. Buralarda e, bir takım boşluklar oluşabilir. Özellikle püskürtme membranda yüzeyin çok girintili çıkıntılı olması beraberinde yine e, bir dezavantaj getirir. Çünkü buraya püskürttüğünüz zaman mesela örneğin çok çıkıntı var. Örneğin taşlar e, çıkmış mesela oradaki agregalar sivri sivri uçları. Hani örnek veriyorum, ya da öyle bir takım boşluklar var. Boşluklar olduğu için e, relatif olarak bir takım çıkıntılar oluşacaktır. E, burada Püskürtme işlemini yaptığınız zaman orada boşluklar kalabilir. Yani orada su yalıtımının kesintisizliğini sağlamanız için yüzeyin mümkün mertebe düz olması lazım. Eğer yüzeyiniz düz değilse daha kalın bir püskürtme membran uygulamanız gerekiyor ki oradaki kesintisiz su yalıtımını sağlayabilelim. Kesintisiz su yalıtımını, e, sağlıklı bir su yalıtımını sağlamak için az malzeme kullanmak ile az, daha az, görece olarak daha az malzeme kullanarak e, kesintisiz su yalıtımını sağlayabilmemiz için püskürtme membran uygulamalarında özellikle mutlaka yüzeyin düzeltilmiş olması, düz bir yüzey olması çok önem arz ediyor. E, membranla likit membran olsa da, e, ne, e, membran örtüsü de olsa nihayetinde e, bu membran tabakasını korumamız için üstüne bir e, genelde X P S köpük e, kullanılıyor. Bu köpüğün burada kullanım amacı e, aslında membranı korumak. Burada gelen, çünkü bu daha sonra işte bu binanın yan tarafları doldurulduğu zaman inşaat sonrası yandan gelecek olan darbelere karşı e, binayı korumak e, ve yalıtımı, yalıtım malzemesini korumak, yalıtımın kesilmesini, e, yırtılmasını engellemek. Bir de şu var, zaten bunlar aynı zamanda bir e, ısı yalıtım malzemesidir X P S. Bunlar aynı zamanda binanın ısı yalıtımını da e, sağlayacak e, malzemelerdir. Yani bu, bu X P S köpük aslında hem ısı yalıtımı hem de membranı korumak e, amaçlı e, kullanılmaktadır. Burada bir örnek, işte yine keçeli drenaj borusu var. İşte daha sonra işte buraya yine membran uygulanacak. E, köşeden itibaren işte güzel şu radyeyi bindirme yapılarak e, membran uygulanacak. Ama bu membranların e, uygulanması, yapılmasının yanı sıra bir de işte bu drenaj borularının e, önemi büyük. Çünkü drenaj borusu sizin binanıza su temasını azaltacaktır. Çünkü zeminden gelen suyu drenaj, drene edeceği için binanıza daha az su temas edecektir. Yani yalıtım yapmak tek başına çok iyi bir çözüm değil. Yalıtımı drenajla birlikte kullandığımız zaman çok daha iyi bir çözüm olabilmektedir. Yine burada görmüş olduğumuz bir likit membran e, uygulaması. Daha sonra dediğimiz gibi buralar toprakla doldurulacak. E, ve aslında en sonunda ne yapılıyor? Bu X P S köpüğün üzerine de drenaj levhaları e, konumlandırılıyor. Yani bu X P S köpüğün üzerine pinlenerek, e, iğnelenerek e, sabitleniyor. Bu bakın yüzey şöyle pürüzlü olduğu için zeminden gelen suyu aşağı doğru aktarmayı sağlıyor. Bu zeminden gelen su binaya geldiği zaman bu katman hem e, membranın korunmasını görev alıyor hem de binaya gelen suyu, bu şimdi geçirimsiz bir e, plastik bir malzeme, e, levha. Bunu e, X P S köpüğe sabitlediğiniz zaman, yani membran sonra X P S köpük sonra en dışa bu drenaj levhasını koyduğunuz zaman bu drenaj levhası zeminden suya, zeminden gelen suyun aşağı doğru akmasını ve drenaj e, hattına inmesini, suyun drenajını sağlamaktadır.
Yine bir drenaj levhası, bakın X P S köpük üzerine e, sabitlenmiş. Şu şekilde görüyorsunuz pinlerle. E, bunlar e, membranı korumak için bakın e, hem de burası şimdi doldurulacak bu boşluk. Temel çukurundaki binayla aradaki boşluk. Bu temel çukuruna gelen su, suların şu binadan aşağı doğru süzülmesini sağlıyor. Süzüldükten sonra bakın aşağıda burada ne var? Mesela mesela e, çakıl var arkadaşlar, sevgili dinleyiciler. Burada çakıl var. Bu çakılın altında drenaj borusu var. Buraya gelen suyu aşağı doğru aktararak bu çakılın içerisindeki drenaja su iletiyoruz. Bu drenaj levhasının buradaki görevi bu. Hem de dediğim gibi e, aynı zamanda e, membranı da koruyucu görevi görüyor. Burada da şematik olarak gösterim var. İşte önce membran var. Sonra X P S köpük var. Ondan sonra şurada da drenaj levhası var. Altta da zaten çakıl ve e, bu çakılın içinde de drenaj borusu olması gerekiyor. E, bazen bu e, bazı uygulamalarda işte yine e, de, membran, bu işte püskürtme membran, likit membran veya işte normal membran örtüsü olabilir. Membran örtüsü de kullanılmış olabilir. Artık oradaki imalata bağlı. Bu membran katmanını korumak için X P S köpük, onun üzerine drenaj levhası ve bazı uygulamalarda drenaj levhasını da daha da korumak için, çünkü e, buraya bazen dol, dolgu yaparken, toprak atarken bu drenaj levhası ayrılabiliyor. E, yani hareket edebiliyor. E, onu sağlamlaştırmak için de yine geçirimliliği olan ekstra bir tabaka, bir levha e, ekstra olarak e, bu drenaj levhasının üzerine de yerleştirilebilir. Hatta bazı uygulamalarda bu drenaj, drenaj levhasının üzerine de e, biriket yerleştirilebilmekte. Hatta bazen, daha doğrusu biriket e, drenaj levhası bazen kullanılmıyor. E, biriket kullanılıyor onun yerine. Biriket e, daha bu arkaya gelen e, darbeleri daha iyi, e, darbelerden membranı daha iyi koruyabiliyor. Bazen e, biriketin üzerine drenaj e, levhaları e, konabilir. Yani burada farklı uygulamalar olabilir. E, burada bakın yine membran, membranın üzerinde X P S köpük, onun üzerine drenaj levhası konmuş durumda. Drenaj levhası dediğimiz gibi buradaki drenajı hem korumak hem de drenajı e, sağlayabilmek açısından avantajlı bir ürün. Burada da görüntü kalitesi çok yüksek değil ama e, olayı anlatmak açısından bir şematik resim. İşte binanın perde duvarı, işte yalıtım, membran, daha sonra işte köpük, koruyucu köpük, üzerine drenaj levhası e, ve altta drenaj boruları var ve drenaj boruları üzerine çakıl dolgusunu görüyorsunuz. Bu tipik bir e, bina temelindeki e, uygulamanın şematik e, görüntüsü. Burada da yine aynı şeyin, işte bakın aynı uygulamanın bir görüntüsü mevcut. İşte membran, köpük, dışta levha var, drenaj levhası var. Drenaj levhasının üstünde e, bakın drenaj levhasının artık buraya bunlar toprak dolduracaklar. E, ve tabii toprak doldurmadan önce şu keçeye saracaklar şu güzel şeyi, e, drenaj borusunu. Eğim verdiklerini, tabii eğim verdikleri eğimin düzgün olması çok önemli suyu düzgün aktarabilmek için. Bu drenaj borusunu keçeye sardıktan sonra da bakın gördüğünüz gibi şurayı çakılla dolduracaklar. Drenaj e, borusunun üstünü. Daha sonra burayı zemin toprakla kapatacaklar. Bu örnek resimde. Dediğimiz gibi bazen e, daha koruyucu olması açısından e, mesela işte biriket ya da tuğla da örülebilmekte. E, genelde işte biriket olabiliyor. Genelde e, levhanın dışına e, e, drenajı bu köpüğün dışına e, membran sistemini koruyabilmek açısından bazen e, farklı işte biriket tarzı malzemelerle de duvar örülerek e, dışarı karşı gelen işte o darbelerden ya da dolgu esnasında oluşabilecek olan e, çarpmalardan e, yalıtımı korumak için bu tip uygulamalarda e, yapılabilmektedir. E, ben kısaca ve temel hatlarıyla e, temel inşaatlarında su yalıtımı konusuna e, değinmek istedim bu videoda. E, dinlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Hepinize sağlıklı günler dilerim.